Merhaba, Türkçeyi yabancı kelimelerden kurtarıp öz Türkçe haline getireceğiz diyenlerin aslında Türkçeyi nasıl bir yabancı dil haline getirdiklerini, Türkçe diye uydurdukları kelimelerin nasıl yabancı dillerden çalıntı olduğunu veya yabancı dillerden alınan eklerle, köklerle uydurulduğunu, bu kişilerin yabancı dilleri Türkçeden daha iyi bildiklerini ve mantıklarının yabancı dilde, Batı dillerinde çalıştığını ispat edeceğiz. Bu video kelime ağırlıklı bir video olacak. Daha önceden Türkçenin nasıl bozulduğuyla alakalı bir videom vardı. Dikkat ettiyseniz kelimelerin neden yanlış olduğunu açıklarken devamlı surette bu ekin Türkçe olmadığını, yabancı dilden bir ek olduğunu söylüyorduk. Bu videoyu onun üzerine bina edebilirsiniz. Biraz daha detaylı bir şekilde. Ama baştan söyleyelim. Bu videoda ben bütün bu kelimelerin hepsini anlatamam. Buraya koca bir kitap yazmamız gerekir. Türkçenin bütün büyük hocaları benimle aynı fikirde. Açıklamalar kısmına bakarsanız buradaki kaynaklardan daha fazla bilgi öğrenebilirsiniz. Türkçeyi öz Türkçe adı altında yabancı dillerin boyunduruğuna sokma işi pek çok farklı şekilde yapılabiliyor. Bunlardan birincisi şu. Türkçe gibi yedirmek. Hem söyleyiş hem de manası yabancı dilden olduğu gibi Türkçe'ye aktarılıyor. Fransızcadan bazı kelimeler örnek verelim. Universal ya da İngilizce haliyle universal ya da fark etmiyor. Bu Latinceden gelen bir kelime zaten. Diğer pek çok dilde benzer şekilde var. Bize evrensel olarak gelmiş. Universal, evrensel. Yine Fransızca ex, eksen. Fransızca komun, Türkçe komut. Fransızca imaj, Fransızcası image olarak yazılıyor. Türkçesi imge. Fransızca term, bizde terim. Fransızcası ekol, bizimkisi okul. İngilizcesi organ, bizde de organ. Organ diye yazılıyor. Organ gibi okunuyor. Yine Latince bir kelime hegemon, Türkçesi egemen. Tabi yerseniz. Bu kelime üzerinde kısaca konuşmak istiyorum. Biz Adalar Denizi'ndeki adaları sahiplenmeden önce oraya Adalar Denizi diyorduk. Ve adalar kelimesi Türkçe bir kelime. Yunanlılar buraya Ege diyor. Biz de adını değiştirdik ve burayı Ege yaptık. Ege Denizi dedik. Hegemon kelimesinin kökündeki Ege kelimesinin Türkçe olduğunu iddia ettik ve egemen diye de bir kelime uydurduk. Burada bir art niyet sezmiyor musunuz? Ege'yi Türkçe diye yedik. Egemeni de Türkçe diye yedik. Ama bu kelimeler Yunanca'da zaten bu şekilde kullanılıyor. Sen adamın kelimesini alıp oraya Ege diyerek o denizin sana ait olduğunu iddia edebilir misin? Neyse, diğer kelimelerden devam ediyorum. Fransızca bir kelime yine. Honor, Türkçesi onur, yerseniz. Arapça but, Türkçesi boyut. Arapça kist, bizde kısıt olmuş. Arapça kanaat diye bir kelime var. Bizde kanı ve kanıt kelimeleri var. Arapça kutsi bizde kutsal olmuş. Arapça asli bizde asal olmuş.
Arapça sapt bizde saptamak olmuş. Moğolca olan kurulta kelimesi bize kurultay olarak geçmiş. Ermenice örnekin bize örneğin olarak geçmiş. Bunları yerseniz bu kelimeler Türkçe. Ama aslında bu kelimeler yabancı dilden alınan kelimeler. Besbelli. Manası da aynı, söylenişi de benziyor veya aynı. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Bunların bazılarının Türkçe olduğunu, gramerine uyduğunu iddia edenler olacak. Değil efendim. Bunun gramerinin Türkçe olmadığını aşağıdaki verdiğim kaynaklardan okuyabilirsiniz. Zaten bundan önceki videoda uzun uzun bunlardan bahsettik. Türkçe'ye giren yabancı kelimelerin ikinci sebebi şu. Bazı kelimeleri Türkçe zannederek kullanıyoruz veya başka dilden alıyoruz. Bakın kelime uydurmaktan bahsetmiyorum. Doğrudan kelimeyi kullanmaktan bahsediyorum. Adam ziyafet kelimesini atıyor yabancı dilden kelime diye, yerine şöleni getiriyor. E şölen de Moğolca. Adamlar milleti yabancı dil diye atıyorlar. Yerine getirdikleri ulus o da Moğolca. Kanun Arapça diye atıyorsun. Yerine getirdiğin yasa Türkçe bir kelime değil ki. O da Moğolca. Moğollar Türk değil. Moğollar ayrı bir ırk. Hudut kelimesini Arapça diye atıyorsun. Yerine getirdiğin sınır Yunanca bir kelime. Şehir dememek için her şeye kent diyorsun. Kullandığın kent kelimesi Soğutça bir kelime. Diyorsun ki mecburi Arapça bir kelime. Atalım onu. E ne kullanalım? Zorunlu kullanalım. E zorda Farsça bir kelime. Dünya kelimesini kullanmamak için acun veya ajun kelimesini kullanıyorsun. E bu kelime eski Türkçe'de var, tamam, geçmiş metinlerde de. Ama Türkçe'ye Soğutçadan geçmiş. Yine bayan ve bayındır kelimeleri de Sanskritçeden geçen kelimeler. Bunlar eski metinlerde var tamam ama o devirde Sanskritçeden Türkçe'ye geçmiş. Şimdi sen diğer kelimeleri atarak Türkçeyi sadeleştirdiğini mi zannediyorsun bu şekilde? Ya da mesela kamu kelimesi Farsçadan geçen bir kelime. Tabi zamanla şekil değiştirmiş, biraz daha ses değişimleri olmuş. İşin komik taraflarından birisini biliyor musunuz? Az önce yabancı dil diye atılıp yerine başka dilden alınan kelimeleri saydım. Dilimizin yabancı dillerin boyunduruğuna girmesinin sebeplerinden üçüncüsü şu: Türkçe kelimelerin atılması. Bunun için bir örnek. Adamlar sebep kelimesinin yerine neden diye bir kelime uydurmuşlar. Bu kelime Türkçe'de normalde var. Soru zarfı olarak kullanıyoruz biz bunu. Neden geldin, neden gittin diyoruz. Ama sen ötürü diyeceğine neden diyorsan, yüzünden diyeceğine neden diyorsan o zaman iş çığırından çıkıyor. E kardeşim, ötürü kelimesi Türkçe bir kelime değil mi? Dolayısıyla kelimesi Türkçe bir kelime değil mi? Sen bu yeni uydurduğun kelimeyi her yerde kullanmak istiyorsun. Ama attığın kelimelere bir bak, onlar da Türkçe kelimeler. Sen sebebiyleyi kullanmadın, tamam, Arapça dedin, attın onu. Bu da doğru bir şey değil, ayrı bir mesele de. Bu neden kelimesini kullanmak için dolayısıyla demiyorsun. Ötürü demiyorsun. Yüzünden demiyorsun. Gazete yazısı. Fırtına yüzünden vapur seferleri iptal oldu demesi lazım. Diyor ki fırtına nedeniyle vapur seferleri iptal oldu diyor. Fırtına olması menfi bir şey, olumsuz bir şey. Sen burada yüzünden kelimesini kullanacaksın. Bunu niye kullanmıyorsun? Bir de şöyle bir şey yapıyorlar. Bir sürü yerleşim adını değiştirdiler. Neymiş bu efendim? Bunlar Türkçe değilmiş. Türkçeyi bilmedikleri için bu kelimeleri attılar, başka isim koydular bunlara. Mesela Urta diye bir kelime var. Orta Asya'da ve Doğu Asya'da böyle üç tane yer ismi var. Urta olan. Biz bunun adını ne yapmışız biliyor musunuz? Gölbelen. Urut diye bir kelime var. Köy ismi olarak koyulmuş. Kaşgarlı Mahmud'un eserinde Divan-ı Lügat-ı Türk'te Bu kelime kuru ot manasında geçiyor. Sen buranın adını Çayüstü yapmışsın. Kondaraoğul diye bir yer var. Misafir köy manasına geliyor. Altın emek yapılmış yeri. Üreyir diye bir Oğuz boyu var. Bunu Kumlu Dere yapmışlar. Hunan, Hunlar demek. Bunu atmışlar ne olduğunu bilmedikleri için su boyu yapmışlar. Kotan diye bir yer ismi. Değiştirip taşlı yapmışlar. E Doğu Türkistan'da böyle bir yer var. Manası da pulluk demek. Çala diye bir kelime var. Tırpan manasına geliyor. Bunu değiştirmişler, doğru yol yapmışlar. Ya her şeyi geçtim de Manas diye bir yer adını değiştirip başka bir şey koymazsın ya. Hiçbir şey bilmiyorsan Manas destanını duymuşsundur yani. Adını Pınarbeyi yapmışlar. Evet. Türkçe dördüncü olarak şu şekilde yabancı dillerin boyunduruğu altına sokuluyor. Başka dillerden alınan eklerle yeni kelimeler uydurmuşlar. Çorbaya döndürmüşler. Batı dillerinden başlayalım. İlk ekimiz man ve men ekleri. Herkes İngilizce dersi görmüş olduğu için bilir. Meşhur Superman'in sonundaki man eki bu. Superman, Fireman, Policeman. Almanca'da veya diğer batı dillerinde benzer kullanımları var. Peki bu ek Türkçe mi? Değil. E o zaman bu ekle neden böyle bir kelime uyduruyorsun? Öğretmen, yönetmen, uzman, okutman, yazman gibi kelimeler uyduruyorsun. Ha diyecekler bazıları yok ya man eki Türkçe'de var. Var da böyle değil ki. Yönetmek fiil, yönetmen isim ya da yazman. Fiilden isim yaptın. E Türkçedeki man eki pekiştirme yapıyor. Kocaman, şişman, gökmen, azman gibi kelimelerde görüyoruz biz bunu. E bu kelimeler sıfat, isim soylu kelimeler. Her isme de gelmiyor. Sıfat olacak ve sıfatı pekiştirecek. Sen bunda meslek yapıyorsun. Bu ek Batı dillerinde meslek yapıyor çünkü. Batı'dan aldığın besbelli. Başka bir ekimiz A eki. Batı dillerinde natur kelimesi doğmak demek. Latince kökenli bir kelime. Fransızca'da, İngilizce'de natur, nature vesaire değişik formatlarda kullanılıyor. Ama bu ek A eki Fransızca'da böyle. Natur. Sen bu nature'deki E'yi alıp Türkçe'de doğmak fiiline getirip isim yapmışsın ve bize yutturuyorsun. Kelimenin kökü de aynı kalmış, eki de aynı. Eki aldığın kelimeyi de getirip kullanmışsın. Aynı şekilde al eki, doğal derken natural, norm kural demek Fransızca'da. Normal kurallara uygun demek. Nispet eki katıyor. Türkçe'ye de getirmişler, her yerde kullanıyorlar. Ulus kelimesine getirip ulusal yapmışlar. Bir de siyasal yapmışlar. Ondan sonra bir de sala dönüştürüp kullanmaya devam ediyorlar. Bunlar Fransızca ekler. Çevresel, bilimsel, örgütsel gibi kelimeler yabancı dilden alınmış eklerle yapılmış. Bu ekler batıdan alınmış. Bu ekler Türkçe değil. Bu kelimeler de Türkçe değil. Daha önceki videomuzda söylemiştik. Dilde gramer değişmez. Kelime değişir. Diller birbirine kelime verir. Ama gramer değişimi olmamalı. Bunun sebeplerini anlatmıştık önceki videomuzda. Yargıtay, Danıştay, Sayıştay gibi kelimelerin sonundaki tay ekleri Moğolcadan alınma. Erat kelimesindeki at eki yine Moğolcadan gelen bir ek. Erler demek, erat. Daha çok askeriyede kullanılıyor. Tanrıça diye bir kelime uydurmuşuz. Bu ça eki Rusça bir ek. Kraliçe, imparatoriçe gibi kelimelerde görünen eklerle aynı ek. Gelelim Yunanca'ya. Üçgen, beşgen, altıgen, dikdörtgen, köşegen. Bu gen eki Aslında ek değil. Gen köşe demek Yunanca'da. Büyük ünlü uyumuna uysun diye gon dememişler. üç gon diyemeyecekleri için üç gen oluyor. dört gon diyemeyecekleri gen oluyor. beş gon diyemiyorlar, gen oluyor. Öyle olunca bu gen kelimesi hepsine gelmiş. Gelelim Farsça C C ekleri var. Eşitlik hal ekinden bahsetmiyorum. Küçültme eki vardır C C. Bu Türkçe'de sıfatlara gelir. Ama sıfatlara gelmeyen ekler Farsçadan geçme ekler. Dilekçe, ilçe ve ayça gibi kelimelerde görülüyor bunlar. Bunlar isim, sıfat değil. Bu kullanım Farsça'da var. Divançe gibi. Tatarcadan geçen bir V ekimiz var bizim. Söylev, görev, ödev, işlev, türev, sınav gibi kelimelerin sonundaki V eki. Tatarcadan çalınmış. Ama işin garibi ne biliyor musunuz? Muhtemelen bu Tatarca'ya başka bir dilden geçmiş. Çünkü eski Türkçe'de V eki yok. Bunu geçen videoda biraz daha detaylı anlatmıştım. Gelelim beşincisine. Yabancı dilden kelimeleri alıp Türkçe ek ekliyorlar. Sen zaten yabancı dildeki kelimeyi atıyorsun. E onun yerine kökü yabancı dilden olan başka bir kelime getiriyorsun. Neresi mantıklı bunun? Rastlantı kelimesi kökü rast, Farsça bir kelime. Serüven kelimesinin kökü ser, Farsça, baş demek. E zaten bunu bilen adam küçük ünlü uyumuna uymadığından anlar. E'den sonra ü mü gelir Allah aşkına? Zorunlu, zorunluluk gibi kelimeler. Farsça köklü kelime. Zor Farsça bir kelime. İnsancıl diye bir kelime uydurdular. Arapça insan. Ya da diye bir kelime uydurdular. Veyahut, yahut gibi bağlaçları kullanmamak için. E buradaki ya Farsça, daha Türkçe ama ya da Farsça. E onu kullanmıyorsun da bunu niye kullanıyorsun? Bir de son olarak şunu yapıyorlar. Yabancı mantıkla kelimeleri veya terkipleri kullanıyorlar. Bu adamlar yabancı dili Türkçeden iyi bildikleri için Türkçeyi kullanırken yeni bir şeyle karşılaştıkları zaman ona Türkçe bir mantıkla değil de yabancı dil konuşuyormuş gibi bir mantıkla yaklaşıyorlar. Bunun pek çok tezahürü var, örneği var. Bunlardan ilki isim tamlamalarında kendini gösteriyor. Son zamanlarda bir hastalık belası atlattık. Türkçe'de buna kıran deniyor. Pandeminin Türkçesi kıran. Kimse kullanmadı ama ben söyleyeyim. Bu kıranın temel sebebi korona diye bir virüs. Türkçe'de tamlama yapıyorsanız iyelik eki kullanırsınız. Mesela kapının camı derken sondaki ı eki, iyelik eki. Arabanın tekeri, ağacın yaprağı gibi. Hastalıklar için de grip virüsü diyoruz. Verem mikrobu diyoruz. Ama artık ne diyoruz? Koronavirüs diyoruz. Niye koronavirüsü değil de koronavirüs? Çünkü bunu kullananlar Batı'yı bizden daha çok takip ediyor. Biraz daha eski örnekler verelim. Denizbank değil, Denizcilik Bankası olmalı. Şeker Bank değil, Şeker Bankası olmalı. İpek Otel değil, İpek Oteli olmalı. Ruh bilim değil, ruh bilimi olmalı. Dil bilim değil, dil bilimi olmalı. Demir oksit değil, demir oksidi olmalı. Çok temel. Duyduğunuz zaman kulak tırmalayıcı bir şey aslında. Ama o kadar çok kullanmışlar ki artık alışır hale gelmişiz. İkinci bir yanlış kullanım. Şimdi bu adamlar İngilizce gibi başka dillerle içli dışlı, mülemma olduğu için Türkçe'ye gelince bunu Türkçe'ye aktarıyorlar. Bunlardan birisi de bir kelimenin hem isim hem de fiil olarak kullanılabilmesi. İngilizce'de böyle çok kelime var. Mesela record, yani söylenişte fark ediyor ama yazılış aynı. Hem isim hem de fiil olarak kullanabiliyorsun. Ya da circle kelimesi. Türkçe'de de uğraş diye bir kelime kullanmaya başladılar son zamanda. Ya uğraşmak fiilinden bahsetmiyorum. Bu uğraş benim için çok güzel diyor. Ya uğraş ne? Meşgale demek istemiyor adam. İnadına uğraş diyor. E kardeşim bu fiil, fiil. Böyle bir düşün hakkında ne düşünürsünüz diyor. Fikir demiyor, düşün diyor. Düşün dünyamız diyor. Fikir dünyamız demiyor. Bulaşma veya sirayet kelimesini kullanmıyor. Maske takmazsanız bulaş riski artar diyor. İngilizce grameriyle Türkçe konuşmaya çalışıyor. O yüzden isim olarak kullanıldığı zaman düşün, bulaş, uğraş gibi kelimeler uydurma kelimelerdir. Koronavirüs, dil bilim, anlam bilim gibi kelimeler yanlış uydurulmuş kelimeler. Sözde Türkçeyi yabancı dillerin boyunduruğundan kurtaracaktık. Herkesin bildiği kelimeleri atıp sözde Türkçeleştirecekler. Yahu sen ne yapıyorsun? Senin maksadın Türkçeleştirmek falan değil. Senin maksadın bambaşka. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bu bizim mükemmel derecedeki dil alimlerimiz Türkçeyi yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarıyor ya. Bunların yaşayan dilden attıkları kelimelerin yerlerini Türkçe kelimelerden çok yabancı kelimeler dolduruyor. Şu tabloya bakabilirsiniz. Bu tablo bunun gayet açık, bariz bir neticesidir. Sen o kelimeyi atsan da o mana kendini bir kelimede buluyor. O mana kendini yabancı dildeki bir kelimede buluyor. Ve bunu yapanların kafası batıyla çalıştığı için, batıyla yatıp batıyla kalktıkları için batıdan alınan kelimeler eski kelimelerimizi yok ediyor. Ya bunun hiçbir şey olmasa hafıza kaybı, geçen videolarda anlatmıştım. Daha sonraki videolarda anlatacağım Türk dünyasıyla bağın kesilmesi, İslam dünyasıyla bağın kesilmesi, Balkanlarla bağın kesilmesi, mantık ve düşünce tutarlılığı gibi pek çok doğrudan neticesi var. Neyse, bu hamur çok su götürür. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.